Ben ölmek istemiyorum ya.
O ne demek?
Annemin rahatsızlığı. Genetik kalp. Bende de var. İşte böyle çarpıntılar, nöbetler çok normal yani. Oluyor ara ara. Ama asıl nakil gerekiyormuş. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa ölecekmişim.
Listeye yazılmak gerekiyor değil mi? Organ nakli için.
Yazıldım yazıldım geçen sene ama onu bekleyemem. Biliyorum az vaktim kaldı. Onun için ben de başka bir aday buldum kendime.
Nasıl?
Tanıdığım bir doktor. Ölmek üzere olan yaşlı, kimsesiz bir adam ayarladı bana. Onun hastane masraflarını karşılıyorum her ay. Doktora da para ödüyorum. Kalbi başkasına vermesinler diye. Kendi şansımı kendim yaratmaya çalışıyorum ben de. Belki biraz yaşarım diye. Belki mutlu olurum. Annemin yaşında ölmem diye. Böyle pamuk ipliğine bağlı bir plan yaptım kendime işte. Hı? Nasıl?
Ben çok üzüldüm. Bu çok karanlık bir durum.
Ama üzülme. Zaten Yaseminler karanlıkta açar.